Bu arada bir tek Cem Ersever'i söylemek istiyorum. Cem Ersever'i de katil, faili meçhul cinayet, ölüm kuyuları falan filan diye anlatıp duruyorlar. Hiç öyle bir şey değildi ki. Cem Ersever Güneydoğu'da çok yetkili bir makamdaydı. İstifa etti. İstifa etti, istifa. Ne zaman istifa etti? Şubat'ta. Eşref Paşa'nın uçağı düştüğü zaman istifa etti. Peki neden istifa etti? Özal P K K ile ateşkes yaptığı için istifa etti. Dedi ki bu hükümet, bu devlet P K K ile işbirliği yapıyor. Ben artık görev yapmıyorum dedi, istifa etti. Ve dedi Güneydoğu'da bunların yaptığı dedi özellikle o ağalar, o P K K'nın işbirlikçileri hepsini açıklayacağım dedi. Öldürdüler. Öldürdüler Cem Ersever'i. Aynı rahmetli Hablemitoğlu gibi açın Köstebek adlı kitabını okuyun.